Allah nurunu tamamlar cümlesinin hakikati nedir? Bütün yeryüzü Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyor. Yani Allah bizi bunun için göndermiş. Buna şikayet etmeye hakkımız yok. Rabbim hayırla şerri, küfürle imanı, sıcakla soğuğu, aşağıyla yukarıyı, sertle yumuşağı çarpıştırıyor bu dünyada. Kanun ilahisi bu. Bizi bir yere koymuş. Elhamdülillah kitapla, peygamberlerle, geçmişlerle sabittir ki biz kendimize göre hak yoldayız. Ötekilerinin işte Stalin'di, Karl Marx'tı, Lenin'di, bilmem neydi, onlar da öyle. Biz çarpışıyoruz yani, biz çarpışıyoruz, çarpışacağız yani. Allah bu kanun ilahidir bu. Şimdi onlar Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. Allah da nurunu bazılarının vasıtasıyla tamamlayacaktır. Nurunu yükseltecektir. Nurunu tamamlayacak manası bu. Allahu Azimüşşan nurunu tamamlayacaktır. Ehli imanı galebe ettirecektir. Vel akibetu lil muttakin, netice müttakilerin olacaktır. Ehli iman galebe edecektir.